Merhaba arkadaşlar. Son düzlükten herkese iyi akşamlar diler. Saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. 24 Mayıs Salı Ankara At Yarışları'nı vereceğim. Arkadaşlar emeğe saygı diyerek kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. Abone olmak, beğen tuşuna basmak ücretsizdir. Ne kadar fazla abonemiz olsa beğen tuşuna basarsanız kanalımız ön plana çıkar arkadaşlar. Sizlerden herhangi bir ücret talep etmiyorum. Abone olmakta, beğen tuşuna basmak da tamamen ücretsizdir. Şimdiden abone olduğunuz için, beğen tuşuna basıldığınız için hepinize teşekkür ederim. Arkadaşlar yarın Ankara'da gün üzerinde 9 koşuluk bir program vardır. Saat 2'de birinci koşuda birinci altılı ganyan, saat 3.30'da dördüncü koşuyla ikinci altılı ganyan başlar. Biz birinci koşuyla başlayalım arkadaşlar. Saat 2'de birinci koşuyla birinci altılı ganyan başlar. Maiden 2 yaşlı İngilizler 1000 metre çim. Arkadaşlar burada ilk atım 5 numara Sensin Oğlum Özcan Yıldırım'la. Daha sonra 1 numara Berke Ağa. Orta ölçekli misli kupon yapan arkadaşlarımız 5 1 yeterlidir. Büyük oynayan arkadaşlarımız bu 4 numara Sabran'ı değerlendirebilir. Saat 2.30'da ikinci koşu şart 3. 3 yaşlı Araplar 1200 metre çim. Burada ilk atım 3 numara Büyük Yıldız. Akın Sözen'le. Daha sonra 1 numara Berke'nin Kızı. 3, 1 misli orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Büyük oynayan arkadaşlarımız 5 numara Uçar Gelir. 2 numara Beyaz Sevgi'yi değerlendirebilir. Saat 3'te 3. koşu. 4'te yukarı İngilizler 1300 metre çim. Bu lig atım 5 numara Yıldız Tozu. Daha sonra 3 numara Cambaz. Arkadaşlar özellikle bu 4 numara Casablanca. Bu arkadaşlar takviye bir taydı. Yaklaşık bir sene yakın. Tam bir bakayım arkadaşlar. Bir ara verdi arkadaşlar. Aradan sonra bir yarış gördü. Evet. 2021 7. ayda evet arkadaşlar. Ben o zaman takip almıştım. Yarın koşacak. Bu da 3. sırada öneriyor. Daha sonra da 1 numara 1 Plus ve 2 numara 6. Bey diyeceğim arkadaşlar. Sıralamaya göre at alabilirsiniz. 5, 3, 4, 1, 2. Yani burayı haş yaptık arkadaşlar.
Saat arkadaşlar bu tay yarın kazanmazsa bundan sonraki yarışlarını muhakkak takip alın arkadaşlar. Bu tay kaliteli bir taydır arkadaşlar. Saat 3.30'da 4. koşu. İkinci atlayan başlar. Handikap 15. 4 ve yukarı Araplar 1600 metre çim. Burada ilk atım 5 numara Yılmaz Hoca. Daha sonra 6 numara Kale Barajı. Arkadaşlar orta ölçekli kupon, misli kupon yapan arkadaşlarımız için 5-6, 6-5 yeterlidir. Daha sonrasında 8 sayı daha önereceğim arkadaşlar. 8 numara Büyük Kale. 10 numara Hatat. 11 numara Memucan'dır. 3 numara Yamaç Bey. 1 numara Baba Kıvırcık. 2 numara Feridun abi. 9 numara Küçük Demirkırı. 7 numara Taşeron diyeceğim arkadaşlar. Saat 4'te 5. koşu. Satış 3. 4 yaş Araplar 1600 metre çim. Burada ilk atım 6 numara Bay Becerik Müslüm Çelik'le. Daha sonra 8 numara Bertan, pardon özür dilerim arkadaşlar. Yalın Kılıç Bey. Daha sonra 9 numara Bertan. Arkadaşlar 6, 8, 9 orta ölçekli, misli, kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Bir gün arkadaşlarımız 4 numara Mür Bey, 2 numara Saklı Kız, 1 numara Ruşen Ali, 10 numara Sercan, 13 numara Ayla Sultan, 3 numara Son Atmaca, 11 numara Bizmedoğlu ve 12 numara Berk Şampiyon diyeceğim arkadaşlar. Saat 4.30'da 6. koşu 1. Atılgayan son ayağıdır. Handikap 15. 3 yaşlı İngilizler 1400 metre kum. Arkadaşlar ben burada iki tane arasına gittim geldim. 5 numara Katerina ve 6 numara Color of Life arasına gittim geldim. Kalemi 6 numaraya kırdım arkadaşlar. 6 numara Color of Life banko diyeceğim arkadaşlar.
Saat 5'te 7. koşu. Kısa vade 6. 4 ve yukarı Araplar. 1900 metre çim. Burada 2 numara Aşkabat Ahmet Çelik'le Alternatif Banko'dur. 2 numara Aşkabat Ahmet Çelik'le Alternatif Banko'dur. Bir rakip önereceğim. Vermeyen arkadaşlarımız 3 numara Çakmak Sağı değerlendirebilir. Saat 5.30'da 8. koşu. Kısa vade 6. 4 ve yukarı İngilizler 2200 metre çim. Burada 1 numara Secret Ball Alternatif Banko'dur. 1 numara Secret Ball Alternatif Banko'dur. Önce rakibi 3 numara Sönmez Bey. Daha sonra 2 numara Dobra diyeceğim arkadaşlar. 1 Alternatif Banko'dur. Rakip 3-2. Saat 6'da 9. koşu. Şartlı 19. 4 yaş Araplar 1400 metre çim. Bir nevi meydan sayılır arkadaşlar. Burayı atım 3 numara Demir Kozan. Daha sonra 4 numara Köy. 2 numara Asfalt. 5 numara Sayfan ve 6 numara Alaçatalı diyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar orta ölçekli planşı bu 5 at yeterlidir. Daha sonrası arkadaşlar bir sıralama vereyim. İkinci altılı üzerinde bankadayımız çok arkadaşlar. Buraya çok at önereceğim. 13 numara Taç Azat. 12 numara Paris Aşkı. Kurtelerdeydi. Bu tay el değiştirdi arkadaşlar. 10 numara Leyda C. 15 numara Can Çözüm. 17 numara Darlöy. İlk kez koşacak olsa da çalışma güzel. Orijini kaliteli bir orijini var arkadaşlar. 7 numara Haydi At Kız diyeceğim arkadaşlar. Daha da büyük oynayan arkadaşlarımız. Burada 9 numara Külüçe Güzel var arkadaşlar. 1 numara Göğünoğlu var. 8 numara Kız Hanım var. Değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Yani son ayak biraz zordur arkadaşlar. Ya Başta önerdiğim 5 at vardı arkadaşlar. 3, 4, 2, 5, 6. Daha sonrasında da her atın geliri var arkadaşlar burada. Arkadaşlar şöyle kısaca bir analiz yaparsak. Sonra çok az söyledim. Yani ikinci atlı yer üzerinde bankalarımız çok arkadaşlar. Bir numara alternatif banko rakip 3. Daha sonra 2'yi değerlendirebilirsiniz. Burada 2 numara Aşkabat alternatif banko rakip 3 dedik. 6 numara banko dedik. Burada 6, 8, 9 orta ölçekli plan için yeterli dedik. Ve 6, 5 orta ölçekli plan için yeterli dedik. Burada özellikle 4 numaraya dikkat dedik. Daha sonra bir sıralama verdim. 3 numara alternatif banko dedim. 5 numara alternatif banko dedim. Rakip 1, 4 dedik. Arkadaşlar ben Ankara üzerinde değerlendirmem bu şekilde. Umuyorum başarılı oluruz. Umuyorum faydalı olur arkadaşlar. Her zaman söylediğim gibi en iyi kurgu kendi tuttuğunuz atlar üzerine yapılan kurgulardır. Bizlerden at almaya çalışın. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Şansınız bol olsun. İyi akşamlar dilerim.